Değerli arkadaşlar merhaba. Son yılların en entrikalı yapımlarının başında gelen, Rüzgarlı Tepe dizisi öyle bir adım attı ki, seyirciler bu kez hayranlıkla karşıladılar. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. İkinci sezonu ile ekranlara gelen dizinin, her bir oyuncusu kendi görevini ustalıkla yapmaktadır. Ama dizinin tek eksiği, şüphesiz çocukların dizide olmamasıdır. Dizi yetkilileri bu durumu göz önünde bulundurarak kısa zamanda bu eksiği ortadan kaldırmayı planlıyor. Öyle ki, Rüzgarlı Tepe dizisinin resmi internet adresinden yapılan bir paylaşımla, mutlu haberi izleyicilerle paylaştı. Yapılan paylaşımda dizinin yardımcı başrol oyuncusu Sena Pehlivan'ın fotoğrafı paylaşılarak, yakında bir bebek geliyor notu düşüldü. İkinci sezonda dünya evine giren avukat Eren ile Selma çiftinin, yakın zamanda bebekleri olacağı, tüm hayranları mutlu etti. Ayrıca aldığımız duyumlara göre Halil ile Zeynep çiftinin de, çok geçmeden bir bebekleri olacağı biliniyor. Bu kadar zorlu süreçten geçen başarılı çiftin bebekleri olursa, birbirlerine olan güvensizlik tamamen ortadan kalkacak ve ayrıca Songül Hanım'ın tüm çabası başarısız olacak, yaptığı kötülükler yanına kâr kalacaktır. Halil Baba olunca artık Zeynep ve ailesini tamamen korumasına alacaktır. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.